Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Evet, yepyeni bir açılımla bugün de sizlerleyim. Açılımımızın konusu aklımdakikişi, onu beklemeli miyim? Beklemeye değer mi? Başlığımız bu şekilde olacak. Yani düşündüğünüz, niyet ettiğiniz insanın da onun da sizinle ilgili, durumunuzla ilgili düşünce ve niyetine bağlı olarak gerçekten e, beklemeye değer bir sonuç var mı sizin için? Bakalım ne düşünüyor, aklından ne geçiyor ve sizin burada almanız gereken, bilmeniz gereken nedir bu durumla ilgili? Buna bakacağız. E, aklınızdaki insan, düşündüğünüz insan her kim ise ona niyetinizi alın. Ben de sizler niyetinize e, niyetleniyorum. Sizin için gerçek bilgi, enerji ne ise görmeniz gereken, duymanız gereken, olumlu, olumsuz, yani size en azından farkındalık kazandıracak en gerçek bilgilerin ilahi kaynak ve doğru kanallardan aktarılmasına niyetimi alıyorum. Hadi bakalım başlayalım. Aklınızdaki insan, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan. Ne düşünüyorsun bu durumla ilgili ve sizin onun düşünceleri, niyetiyle almanız gereken nedir? Gerçekten beklemeye değer bir e, durum var mı? Bakalım. Evet, diğer kartlarımızdan da destek alıyorum. <clears throat> Evet, Lenormand destemden de almak istiyorum. Ve bir de melek kartlarımdan alacağım sizler için. Bakalım bununla ilgili, buradaki enerji ve durumla ilgili almanız gereken mesajlar nedir?
Evet, bunları en son açacağım. Melek kartlarımızı sizler için mesaj olarak. Yine ihtiyaç duyarsak destelerimizden alacağız. <clears throat> Hadi bakalım başlayalım. Aziz, Kupa Kraliçesi, Asılan Adam, İmparator ve Değnek Şövalyesi, Kılıç Dokuzlusu, Yıldız, Değnek Üçlüsü, Kupa Dokuzlusu ve Tılsım Kralı. O sonuç kartına bakar mısınız? Şimdi arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki insanın aklından geçen şeyler, yani burada özellikle sizin gerçekten beklemeye değer mi dediğinizde çok net söyleyeyim. Buradaki enerji için söylüyorum yoğun olarak gerçekten beklemeye değecek bir durum var. Şimdi bu insanın sizinle ilgili bilinçaltında, yani düşüncelerinde aslında ciddi bir e, niyet içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Yalnız <coughs> çok pardon, bir takım olaylar, yani dış olası etkenler, biraz bu kişinin sanki sorumluluklarının olduğu, biraz da üçüncü kişilerin olduğu, bir türlü kopamadığı, yani hani farklı bir hikayede, yani kendi hikayesi var. Bu biraz böyle ilişkilere yönelik olabilir, aile meseleleri olabilir ya da maddi konularla ilgili bir durumda olabilir. Şimdi buradaki sorumluluklar, onun aşırı gelenekselciliği, işte aileye önem vermesi, yani bir düzen oturtturmak ve bu konudaki otoritesi çok fazla güçlü diyebilirim. Şimdi size karşı biraz aslında gerçekten düşüncesinde diyor ki hani ben seninle gerçekten mutlu bir hayat yaşamak istiyorum. Yani seninle bu ilişkiyi mutlu bir sona götürmek, bu niyet içerisindeyim ama şimdi bazen o kadar çaresiz hissetmekte ki kendini, yaşamış olduğu bu çaresizlik onu ciddi bir kaosun içine sürüklüyor diyebilirim. Uykusuz geceler yaşıyor, düşüncelerini çok fazla hani olumsuza odakladığını, ama ne olursa olsun bakın burada diyor ki sevgi. Saf sevgiyle kalmaya devam et. Evren sana hak ettiğin mutluluğu yakında verecek. Bakar mısınız? Yani burada bu kişiyle çok zorlu şeyler yaşamışsınız ama cidden bayağı bu ilişkide bir emek verilmiş, mücadele verilmiş. Sizin sevginiz, onun sevgisi, yani aranızdaki enerji çok güçlü diyebilirim.
Ve gelecekle ilgili planladığınız, olmasını istediğiniz dileğiniz. Bakın hem yıldız hem kupa dokuzlusu ve burada da yıldız geldi. Yani yıldız geleceğe yönelik bu insanla ilgili dilediğiniz şeyin aynı şekilde onun için de gerçek olacağını ve diyor ki ben şunu diliyorum ve istiyorum. Seninle bu ilişkide mutlu bir sona varmak. Şu an kendini feda ettiği üçüncü konu, evet üçüncü bir durum var bakın. Her şeyin farkında olan ruhsal bir uyanışa geçmiş ama şu anda onu etkileyen ve biraz böyle hmm, olumsuz yönde geri planda tutan konular çok hakim diyebilirim. Bu yüzden kişi e, bir kafa karışıklığı yaşamakta. Yani bu sizinle ilgili bir e, belirsizlik değil. Zaten sizinle ilgili istediği şey çok net. <clears throat> Sesim için çok özür dilerim. Birkaç gündür biraz böyle bir rahatsızlığım var. Ses böyle sürekli gidiyor, öksürme falan. Kusura bakmayın lütfen. Yani diyor ki ben e, hayallerim var ve seninle bu ilişkide ilerlemek istiyorum. Yani benim düşüncem bu. Çünkü aranızdaki sevgi, karşılıklı olarak verilen değer, hissedilen duygular tamamen net olduğu için yani burada bakın ne diyor? Gökkuşağı, renkli bir hayata hazır ol, hayallerin için savaşma zamanı. Yani burada sizin göreceğiniz şey, bilmeniz gereken özellikle. Evet, bu insanın sizin için, ilişkiniz için mücadele içerisine gireceği, yani hayalini kurduğu, olmasını istediği e, ne varsa size dair bunun için zaten uğraşacak. Anlatabiliyor muyum? Yani bu duyguları çok yoğun bir şekilde yaşıyor. Ama bir yandan da bakın burada şimdi yine maskeleme enerjisi biliyorsunuz hep var. <clears throat> Bazı konular onu açıkçası böyle hani e, biraz böyle durağanlık noktasına getiriyor. Yani o da bir an önce bir şeylerin olmasını istiyor ama ağır hareket etmesindeki sebep gerçekten onu zorlayan durumların olması, kendince stratejik ve akıllı davranmaya çalışmasından kaynaklı. Çünkü şöyle söyleyeyim, bakın aslan adam Ee, burada evet bir duraklama var. Yani ilişkinize dair bazı konular havada kalmış ama e, bir de gerçekten üçüncü bir kişi ya da üçüncü bir konu. Bu şu demek değil. Hani bu insan sizi aldatıyor, yalan söylüyor anlamında demiyorum. Zaten bildiğiniz bir hayat. Hani bu üçüncü kişi dediğimiz işte e, var olan bir işte sorumluluğu vardır. Ailevi konular dediğimiz gibi maddi sıkıntılar, finansal sıkıntılar e, veya sorumlulukları çoktur. Bu yüzden ne diyor bakın burada? Niyet edilen durum veya kişiler için üçüncü kişilerin negatif etkisi çok yoğun. Yani burada sizin bu durumunuzla ilgili gerçekten üçüncü kişilerin yani etkisinin çok fazla olması, bu insan her şeyin farkında olmasına rağmen şu an hareketsiz kalması ve sürekli bazı şeyleri erteliyor olması, yani hani şu an bir belirsizlik var. Sizin de bu kişinin niyetiyle ilgili emin olamadığınız durumlar yaşıyorsunuz ya.
Buna dair bu kişi diyor ki ne olursa olsun ben seninle ilgili geleceğe dair bakın uzun vadeli planlar. Yani ben geçmişte seninle yaşamış olduğum iyi ya da kötü ne varsa hani bunlara rağmen bundan sonra ben seninle geleceğe dair uzun vadeli planlar yapmak istiyorum. Yani bunları gerçekleştirmek istiyorum. Hani e, ve bazı şeylerin aydınlığa kavuşması düşüncesi içerisindeyim diyor arkadaşlar. Yani açıkçası onun düşünceleri zaten sizi istediğini, sizi dilediğini söylemekte ve gerçekten eğer bakın şöyle söyleyeceğim, e, sabırlı olduğunuz takdirde bu insan birazcık da davranış biçiminiz, tavrınız, yani kararlarınız ona karşı da net olmalı. Bu kişide belki ketumluk var, belki duygularını, hani niyetini sizinle paylaşmıyor olabilir ama inanın ki buradaki enerjide kişiyi bağlayan, onu etkileyen üçüncü faktör ne olursa olsun, e, emin olun ki kişinin aklında şu yazılmış zaten. Benim dileğim sensin. Benim hayalim sensin. Ve seninle olmak için elimden gelen ne varsa yapacağım. Ama bu işte ağır giden bir süreç. Çünkü sürekli ertelemesindeki sebep bakın onun kurtulmak istediği ya da ona yük olan e, sorumlulukları tamamlaması gereken bazı şeyler var. Bunlar tamamlandıktan sonra zaten artık sizinle ilgili durumunda da bir hareketlilik sağlayacak. Şu an ister görüşüyor olun, işte ister e, bir takım nedenlerden dolayı kopmuş olun, fark etmez. Ama oradaki yani düşüncede evet ben seninle gerçekleşmesini istediğim hayallerim var ve bunları e, sağlamak istiyorum diyor. Ve bununla birlikte şimdi imparator e, bu kişi baba olabilir arkadaşlar ya da baba figürüyle veya bir patron figürüyle çok büyük sınavlardan geçiyor sanki. Yani e, gerçekten şöyle söyleyeyim, ne kadar size karşı ketum da olsa veya bir şeyleri yansıtmıyor da olsa şu an zorlu sınavlardan geçiyor diyebilirim. Hayatında belki de bir değişim yaşaması veya uyanışa geçtiği, gördüğü ama biraz daha görmezden geldiği konularla ilgili zaten bunların farkında. Yani aslında imparator evet güçtür. Yani kendi vasfını, e, itibarını, kendi konumunu daha da yükseltmek ve gerçekten böyle güçlü ve sağlam kararlar alarak istikrarlı bir şekilde hani o sınırı koyarak, otoritesini koyarak ilerlemek istiyor. Ve diyor ki evet bakın dileğim gerçekleşmesini istiyorum. Yani ve şuna inanıyorum ki seninle ilgili kurduğum hayallerin gerçek olacağını inanıyorum. Ve ben bunu istediğim için de zaten vazgeçmek ya da senden tamamen kopma isteği içerisinde değilim. Bilinçaltı, e, bilinçaltında ufak ayrıntılara takıldığı için çok yorgunsun diyor. Yani burada bu kişinin evet pusula aslında yönü belli, hedefi belli, hangi yönden gideceğini çok iyi biliyor. Ama onu böyle hani ağırlaştıran ya da durağanlık noktasına getiren şey zaten onun şu anda bağlı olduğu koşulları. Yani bakın bu üçüncü kişiler dediğimizde yine söylüyorum.
Mesela ailede hani şey gibi düşünün. Ailesine çok bağlı bir insan vardır. Mesela anne baba işte kardeşler. Yani onlardan gördüğü, ailenin ona kodladığı yani yaşam şekli, yaşam biçimi sizinkiyle tamamen farklı olabilir. Hatta kimileriniz için aranızda gerçekten bir yaş farkı, kültürel farklılıklar da vardır. Yani bunları sorun yapmıyor. Aslında kendi açısından sorun yapmıyor. Ama hani biraz daha böyle çevre, etraf, onlar açısından da ister istemez bir çaresizlik duygusu içerisine girse de bu onun için bir engel değil. Bakın Değnek Şövalyesi ve Tılsım Kralı, her zaman şunu söylüyorum. Tılsımlar ne kadar ketum da olsa, ağır da olsa inanın ki sağlamdır. Yani böyle hani tarotun da aslında hani son böyle bitiş diyebiliriz. Hani son noktayı koyduğu sağlam e, ve kararlı olan enerjileri temsil eder. Bu insan ne olursa olsun bakın ben işimi biliyorum, aklım başımda. Sana karşı ne kadar sessiz de kalsam, ne kadar şu anda hani bazı şeyleri yansıtmıyor da olsam ben seninle bu ilişkide büyümek ve ilerlemek istiyorum. Ama seninle ilerleyebilmem için benim önce kendi hayatımdaki bazı sorumlulukları halletmem gerekiyor ve bunun için çabalayacağım. Biraz da şöyle söyleyeyim, bu kişi aşırı böyle hani tabii ki rahatına düşkün, e, konforuna düşkün bir insan. Yani itibarını da düşünen bir kişilik var burada. Ya hani kim ne derse desin umurumda değil diye, diyecek bir insan değil. Yani başkalarının da tabii ki e, lafını, sözünü takabilecek bir potansiyeli var açıkçası. E, ama her ne olursa olsun hani e, insanların bir şey söylemesi ya da işte çevrenin etkisinde kalmasından ziyade e, kendi aklını, yani kendi e, bildiğini, doğru bildiğini uyguladığı için burada ne olursa olsun bu insan diyor ki ben bir gayret içerisine giriyorum ve e, bir hani azim göstereceğim, mücadele göstereceğim ve burada sadece senden istediğim şeyi beklemen. Çünkü senin de beni istediğini zaten biliyorum ve bu hayalleri, ikimizin kurduğu hayalleri ne olursa olsun gerçekleştireceğim diyor. Bakın buradaki mesaj da kaos, her şey üst üste gelmiş, sakin olman gerekiyor. Unutma, her karmaşanın ardından bir düzen doğar. Nedir o düzen? Evet, sonuç kartı mutluluk. Yani burada bakın ilişkiniz gerçekten ciddi adımlara taşınabilir. Veya hani illa herkes için evlilik, nişan olmak zorunda değil. Şu anda e, bulunduğunuz mevcut durumunuzla ilgili de ilişkinizin e, daha üst bir seviyeye taşınması, ilerlemek, birlikte bazı kararlar alarak bu mutluluğu, bu sevinci yaşama olasılığı var. Yani arkadaşlar şunu söyleyeceğim, söylemem gerekiyor. Ben buradaki enerji olduğu gibi zaten aktarıyorum ne varsa. Ee, ama ben hiçbir zaman, inanın bireysel bakımda da söylerim. Yani bir danışanıma kesinlikle bekle ya da bekleme demem. Buradaki enerji neyse bunu size aktarıyorum. Ee, burada zaten hani çıkan enerjilerle sizin hikayenizde bir uyum var ise E, buna benzer durumları yaşıyorsanız, bunu yaşıyorsanız burada gerçekten vereceğiniz karar biraz da kendi e, sezgilerinize göre olmalı. Evet, çok zorlu e, durumlar var, sıkıntılar var. Geçmişte de zaten çok şey yaşamışsınız. Bir emek verilmiş. Hatta çoğu zaman hani acaba verdiğim emekler boşa mı gitti duygusu içerisine girmiş olabilirsiniz. Ama şimdi buradaki kartlarda zaten diyor ki umut var. Yani bu insanı gerçekten beklemeye değer. Yani bu insanın aklında şu yok. Hani ya ben seninle iki üç günlük takılacağım ya da bu ilişkiyi bir süre devam ettirelim, sonra sen yoluna ben yoluma demiyor. Hep böyle daha olgun düşüncelerde, yani kararlı ve istikrarlı düşüncelerde sizinle ilgili. Hani şunu demeyin. Ya işte başka hep böyle <laughs> yorumlar görüyorum çünkü ama zaten öyle kişilere uyan bir şey değil bu. Hani aynı anda üç beş kişiyle birlikte olan yok yani, öyle bir durum yok arkadaşlar. Bu gerçekten o sevgiyi hisseden, inanan, hani görmeseniz de mesela konuşmasanız da araya bir takım sorunlar girse de kalben hissettiğiniz insan. Anlatabiliyor muyum? Yani buradaki enerji bu yönde ilerliyor. Ve gerçekten kişinin niyetinde diyor ki ben ne kadar sessiz kalsam da içimde düşünüyorum zaten. Bazı kararlarım var ve kurduğum planları gerçekleştireceğim. Ama işte kişi aceleci değil. Yani böyle acele etmeyen bir yapıya sahip. Her şey olması gerektiği gibi olacak mantığında ilerliyor. Ve burada e, eğer sabırlı olursanız, ama bakın bekleyecekseniz de şunu hiçbir zaman unutmayın. Gerçekten beklenti içine girerek beklemeyin. Bu sizi yoracak bir durum olur. Yani bırakın akışa, anlatabiliyor muyum? Bir akışa bırakın. Zaten bu kişinin kalbi de aklı da sizinle. Arada evet yaşadığınız üst üste gelen konular, kaos, acılar, sıkıntılar, mutlaka ki her şeyin bir telafisi olacak. Yani bu insan en azından bunu telafi edecek, düzelteceği bir durum var. Hani o kendine zaten bir söz vermiş e, ve sizinle bir hayat kurmak, yani bu evliliğe de giden bir hayat olabilir. Bu yolda sizinle birlikte yürümek, ilerlemek de olabilir. Önünüzün açılması anlamında da. Yani bunu zaten kuruyor. Çünkü sizinle ilgili zaten kurduğu hayalleri gerçekleştirme arzusu çok fazla. Çünkü o da sizinle bunu yaşamak istiyor. Ama hani bazen umutsuz gibi görünen ama hani e, buzdağının arkasında görünmeyen bir şey vardır ya, bir umut. Buradaki tam da böyle bir şey. Gerçekten yoğun bir enerji var. Zaten bakın mesajlarda da burada sizin hani görmeniz, almanız gereken bunlar. Ama beklentiye girmeden, hırs yapmadan bırakın her şey kendi akışında. Ya bakın şunu yapabilmek çok önemli. İnanın ki anı yaşayabilmek, ne geçmişi düşünmek, ne gelecek kaygısı. Yani bu ilişkinin yarını ne olacak, bir sene sonra ne olacak, nereye gidecek, bunu sürekli kafanızda böyle sorarsanız veya sürekli bu enerjide takılıp kalırsanız zaten o anı yakalayamaz ve o mutluluğu yaşayamazsınız. O yüzden bırakacaksınız. Yani serbest bırakmak.
Yaşamanız gereken e, güzel bir ilişki varsa, hani şu an özellikle bunu yaşayanlar için söylüyorum. Sevildiğinizi biliyorsanız, değer gördüğünüzü biliyorsanız arkadaşlar hayat çok kısa. Yani inanın ki o anın tadını çıkarın ve yarın öbürsü gün ne olacak düşüncesi, kaygısından çıkın ki o enerjiler, o sıkışan enerjiler de açılsın. Yani bunu yaşayanlar için söylüyorum ama hani yok ben, benim hiçbir şekilde umudum yok, bu insanla hani beklemeye değmez diyorsanız tabii ki bu yine sizin kararınız ama ben burada çıkan enerjiyi söylüyorum. Peki şimdi melek kartlarımız bakalım. Şimdi bu beklemeli misiniz, beklememeli misinizle ilgili e, size ne mesaj verecek? Arkadaşlarımızın alması gereken mesajlar nedir? Ya çok güzel, gerçek sevgi. Bakar mısınız? Kalbindeki romantik kıpırtılar evreni sana en harika aşkı getirmesi için harekete geçirdi. Ya ne kadar güzel, bakar mısınız mesaja? E gel de bekleme. <laughs> Yani tabii ki etkilemek istemiyorum ama gerçekten o aşkı, o sevgiyi hissediyorsanız, aşk çok bambaşka bir şey. Öyle yani her önüne gelen ne bileyim seviyorum, aşığım diyen değil aslında. Aşk bambaşka da. Neyse bunlar çok derin konular ama inanın ki bakın kalbinizde sizin o hani kıpır kıpır o heyecanı hissettiren aşk, evren size en harika aşkı getirecek. Yani bu insanla ilgili o gerçek mutluluğu yaşayacağınızı söylüyor. Evet, Afrodit, içsel tanrıça diyor ki dans ederek, kendine iyi bakarak ve dahilliğini takdir ederek içindeki tanrıçayı uyandır. Tabii ki dişil enerjilerimize bu. Yani şöyle söyleyeyim. Ne diyor? Kendine iyi bakarak dans et, her zaman keyifli ol ve gerçekten kendi dişil, ilahi dişilliğini takdir ederek, bununla gurur duyarak, kendini severek biraz dişil enerjinizi güçlendirmeniz gerekiyor. Ne diyor? İçindeki tanrıçayı uyandır. Bakın muhtemelen bazılarınızı dişil enerjiniz, enerji yanınızla ilgili sıkıntılar var. Yani bu sıkıntıların dengelenmesi ve düzeltilmesi gerekiyor. Dişil enerjinizdeki isteksizlik, arzu, yani artık hani bir şeyi isteyememek. Çünkü duygusal çöküntü o kadar çok olmuştur ki hani artık böyle yani o istediğiniz şey, yani arzuladığınız, hayal ettiğiniz şeyin yerine acılar daha baskın geldiği için e, dişil enerji yanınız pasif kalmış. Bunu güçlendir ve sonra hadi bakalım sen de harekete geç diyor. Dans et, eğlen, gül. Ve son kartımız vazgeçme. O bakar mısınız? Doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur. Ya bir şey söyleyeceğim. Şu kart inanın ki son noktayı koydu. Ne diyor? Doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur. Tam az önce söylediğimiz gibi. Yani burada eğer sen inanıyorsan, yani ben burada size Hani çıkan enerjiyle kesinlikle bekleyin ya da kesinlikle beklemeyin desem dahi ne olursa olsun yine sezgilerinize kulak vereceksiniz. Bu çok net. Ha, ben buradaki enerjide e, kişinin niyetini söylüyorum. Bu insanın sizinle ilgili güzel planları var, hayalleri var. Siz de eğer buna inanıyorsanız, sezgileriniz inanıyorsa, kalbiniz inanıyorsa durmak yok. Yola devam <laughs> diyeceğiz artık. Yani şöyle e, beklemek enerjisinde kalırken de aşırı beklentiye girmeden. Anlatabiliyor muyum? Yani hırs yapmadan biraz, çünkü gerçekten e, yavaş yavaş ilerleyecek bir süreç var arkadaşlar. Yani beklemeye değer e, güzel enerjiler hakim. İnşallah e, bunu isteyen, bekleyen herkese şöyle e, toplu halde enerjimizi yükleyerek e, hepimiz için tüm güzellikler aksın hayatımıza diyelim. Evet, şimdi peki güzel enerjiler geldi. Son olarak da konuşma kartlarımız, olmazsa olmazımız. Bunlardan bir almak istiyorum. Peki aklınızdaki insan tam şu anda size ne söylemek isterdi? Aklından, kalbinden geçenlerle ilgili. Yani karşınızda olsaydı neler söylerdi? Bakalım bununla ilgili gerçek enerji aksın gelsin bakalım. <clears throat> Aklım karışık, kalbim karışık. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. <coughs> Bakar mısınız? Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Evet. Beni kendinden uzaklaştırma. Hemen gard alıyor. Yani resti çekiyor. Niye? Benim üzerime gelme. Yani beni anlamadan, dinlemeden, bir şeyleri sorgulayarak, yani ne olur en fazla hani çatıştığınız zaman ya da zıtlaştığınız zaman ben senden uzaklaşırım. Bu senden kopmak değil ama hani bir soğukluk girer. Ben zaten seninle ilgili planlarım var. Bunları gerçekleştirmek için e, uğraşıyorum. Evet, seninle olmak için herkese savaşırım dedi. Yani yeter ki beni anla diyor. Şuraya bir sonuç kartı almak istiyorum. Aramak istiyorum ama korkularım var. Hmm. Muhtemelen şu an bir iletişim olmayanlar varsa da tabii ki arama, yani iletişim anlamında da konuşamadığı, dile getiremediği şeyler de olabilir. Ama her ne olursa olsun zaten bakın tarotla da ne kadar az önceki enerjiyle bütünleşmiş çıktı. Aklı karışık, kalbi karışık. Niye karışık? Çünkü sıkışıp kaldığı konular onu cidden ve çıkmaza sürüklüyor. Ama yine de umutluyum. Yine de mutluyum. Yani bir umut var ve o umut beni gerçekten hayata tutunmama sebep oluyor ve beni bekle diyor. Ben e, hayatımı da kafamı da düzelteceğim ve geleceğim. Yani bir şeyleri yapacağım seninle ilgili. Burada sadece beni anlamanı istiyorum. Hani farklı tavırlar ya da farklı şüphelere girip beni kendinden uzaklaştırma. Çünkü zaten ben senin için herkese savaşırım. Seninle olabilmek için.
Ama önce bir kendisiyle de savaşması gerekiyor açıkçası. Evet arkadaşlar, çok güzel bir enerji var baştan sona kadar. E, niyetlerimizi bozmayalım, enerji de bozulmasın. Umarım herkesin gönlündeki tüm güzellikler hayatına gelsin. Mucizeler her zaman bizimle. İnanın hayatta imkansız diye bir şey yoktur. Yeter ki inanalım ve umudumuzu yitirmeyelim. Ama bunu yaparken de tabii ki kendimizden vererek ya da kendimizi e, mahvederek değil. Her şeyi serbest bırakıp teslim olmak. En önemlisi bu. Umarım tüm güzellikler hayatınıza dolu dolu aksın gelsin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.